Hiç şüphesiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en iyi vasfedenlerden biri üvey oğlu Hind bin Ebu Hale'dir. Hind, Hazreti Hatice'nin eski eşi Ebu Hale Malik bin Zürare'den olma oğludur. Abdullah bin Abbas bir gün kendisine Resulullah'ı bize tasvir et, zira muhtemelen aramızda onu en iyi bilen sensin deyince Hind, anam babam ona feda olsun dedikten sonra şöyle devam eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genelde sessizdi. Daima düşünceli ve hüzünlüydü. Az ve öz konuşurdu. Uzatmazdı. Kısa da kesmezdi. Konuştuklarını gerektiğinde tekrarlardı. Öğüt verdiğinde ciddi dururdu. Kederlenirdi. Kendisine karşı çıkıldığında yüz çevirir giderdi. Ashabıyla konuşarak rahatlardı. Nimet az bile olsa ona saygı gösterirdi. Hiçbir yiyeceği kötümsemezdi. Tebessüm ederek güler ve güldüğünde dolu tanesi gibi dişleri gözükürdü. Abdullah bin Abbas'ın yanı sıra Hazreti Hatice'nin oğlu Hind'den Hazreti Peygamber'i tasvir etmesini isteyen bir başka sahabi de Hazreti Hasan'dır. O, Allah Resulü'nü en iyi bir biçimde tasvir eden şahıs, vassaf olarak nitelenen dayısı Hind'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hılkatini, şekil ve şemalini, hilyesini tasvir etmesini istediğinde şu cevabı almıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakışlarıyla, dolgun yüzüyle heybetli bir görünüme sahipti. Yüzü dolunay gibi parlıyordu. Saçı çözüldüğünde onu ayırır, saçları çözülmediğinde kulak memelerini geçmezdi. Alnı genişti. Kaşları hilal gibiydi. Gür ve birbirine yakındı. İki kaşının arasında bir damar vardı ki öfkeli hallerinde kabarır, normal zamanlarında ise gözükmezdi. Burnu kemerli ve inceydi. Sakalı sık ve gür, yanakları ise düz idi. Ağzı geniş, ön dişlerinin arası seyrekti. Boynu heykellerin boynu gibi gümüş berraklığındaydı. Vücudunun bütün azaları birbiriyle uyumluydu. Sıkı etliydi. Karnı ile göğsü aynı hizadaydı. Avuçları ve ayakları irice ve kısaydı. Ayaklarının üstü öyle pürüzsüzdü ki üzerine su dökülse akar giderdi.
Yürürken sağlam adımlarla hafif önüne eğilerek yürürdü. Adımlarını uzun ve seri atardı. Sükunet ve vakar üzere yürürdü. Bir tarafa dönüp baktığında bütün vücudu ile birlikte dönerdi. Bakışlarını kısa tutardı. Yere bakışı göğe bakışından daha çoktu. Çoğunlukla göz ucu ile bakardı. Ashabı ile birlikte yürürken onları öne geçirir, kendisi arkadan yürürdü. Yolda karşılaştığı kimselere onlardan önce hemen selam verirdi. Hazreti Hasan dayısı Hint'ten bu kez Resulullah'ın konuşma tarzı hakkında bildiklerini anlatmasını istedi. Hint, İbn Abbas'a söylediklerinin benzerlerini ona da söyledi. Resulullah'ın konuşma tarzına ilişkin dayısından detaylı malumatlar edinen Hazreti Hasan, öğrendiklerini kardeşi Hazreti Hüseyin'le de paylaşmak istedi. Ancak kardeşinin bu malumatlara kendisinden önce muttali olduğunu görünce ona başka neler bildiğini sordu. Hazreti Hüseyin de Resulullah'ın evin içindeki ve dışındaki durumu ve ashabıyla münasebetleri hakkında babası Hazreti Ali vasıtasıyla öğrendiği şu bilgileri aktardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine geldiğinde evde geçireceği zamanı üçe böler, bir kısmını ibadete, bir kısmını ailesine, bir kısmını da kendisine ayırırdı. Kendisine tahsis ettiği zamanı ise yine ikiye ayırarak bir bölümünde dinlenir, geri kalanında da misafir kabul ederdi. O, bunu huzuruna kabul ettiği seçkinler, havas kimseler vasıtasıyla yapardı ki, bunlar öğrendiklerini dışarı çıkınca avama aktarırlardı. Resulullah Efendimiz ümmetinden hiçbir şeyi saklamazdı. İzne tabi misafir kabul ettiğinde, fazilet ve takva ehli olan ziyaretçilerine öncelik tanımak adetiydi. Ziyaretçilere ayırdığı zaman onların soy sop durumlarına göre değil, dindeki üstünlüklerine göre olurdu. Evine gelenlerin çeşitli ihtiyaçları olurdu. Kendisine doğrudan veya bir aracı ile iletilen sorulara, muhatapların ve ümmetin maslahatına uygun bir şekilde cevaplar verir ve arkasından şöyle uyarırdı. Burada gördüklerinizi burada bulunmayanlara iletin. İhtiyaçlarını bana ulaştırma imkanı olmayan kimselerin isteklerini de bana ulaştırın. Kim ki ihtiyaçlarını ulaştırma gücü olmayanların isteklerini bir yetkiliye ulaştırırsa, Allah onun kıyamet gününde sıratı sağlam adımlarla geçmesini sağlar.
Hazreti Peygamber'in huzurunda kesinlikle bunlar dışında bir şey konuşulmaz, başkasının da bunun haricinde bir şey konuşmasına müsaade edilmezdi. Huzuruna gelenler ilim ve hikmete susamış olarak girerler, kanmış ve doymuş olarak ayrılırlar ve hayra yol gösterici olarak çıkarlardı.